Şu an bir villadayız ve çekime başlamak üzereyiz. Bunun için neler gerek? Tripodunuz, gimbalınız, fotoğraf makineniz, hafıza kartınız ve şarjınızın sizin yanınızda olması, bunların yedeklerinin olması, kameranızın ayarlı olması, bilmeyen danışmanlar için anlatıyorum özellikle. Yani bir portföy nasıl çekilmesi gerekiyor. Şu an biz Kuzey Yıldızı'ndayız. Buraya gelirken yanlış bir malzeme getirmem sonucu büyük sıkıntılar doğabilir. Tekrar gelmek zorunda kalabilirim. Tekrar ışığı yakalamak zorunda kalabilirim. Şimdi biz çekimleri neden aynı gün yapmaya çalışıyoruz ya da film sahnelerinde gördüğümüz ışık kaçacak. Işığı yakalayalım. Aynı ışığı yakalamak çok zordur. İki videoyu birleştirirken tabii eski teknolojilerde aynı Photoshop gibi şeyler olmadığı için teknolojileri birleştirmek zor olabiliyor. Ama biz aynı gün içerisinde çekim yaparsanız aynı rengi yakalayabilirsiniz. Biz size ne anlatacağız? Biz size bunun medyaya nasıl dönüşeceğini anlatacağız.
Biz şahane bir villadan size
Peki.
Yok Ebe Gayrimenkul'de yatırım danışmanı. <laughs> Ya bak, beni rezil edecek şeyler paylaşma. Sakın. <laughs> Eyvahlar olsun. Tanrım, buraya ne kadar malzeme verdim ben acaba?
Şimdi Rüya Hanım, bize açıklar mısınız? Biz burada ne yapacağız? Nasıl bir işlem yapacağız? Buradaki evin çekim özellikleri nelerdir? Onları bir anlatır mısınız?
Bizim şu anda buradaki bulunma amacımız villayı tanıtmak. Aslında villayı tanıtırken kendimizi tanıtmak. Bir villaya yoğunlaşmak zaten mümkün değil. Ama burada geldik, hem villamızı tanıtacağız, hem alıcılara ulaşabilmek için, hem kendimizi anlatmak, reklamımızı yapmak için. Bakın biz portföyünüzü bu şekilde pazarlıyoruz, bu şekilde tanıtıyoruz demek için bu kısmı çok önemli. Doğallık.
İlk önce doğallık, sonra ekipman.
Ekipman olursa yanında herhangi birisi bile olsa becerebilir değil mi? Yani ile çok profesyonel bir ekibi yoksa da kendi başına ekipmanını sağlarsa olabilir.
Şimdi çekimlerine başlamadan önce dışarıdan bir tanıtım videosuna başladık. Buraya biz sanal tur yapacağız en başta bildiğim kadarıyla. Sonra fotoğraf çekimleri ve video çekimleri tanıtımları olacak.
Evet.
Muhtemelen drone da uçuracağızdır. Drone çekimleri de var. Yani bütün günümüzü bir villanın tanıtımına harcıyoruz.
Evet.
Bu işler çok kolay işler değil. Bu işi zannetmeyin ki böyle yarım saatte bir saatte yapıyoruz. Bunlar emek harcanarak yapılan şeyler ve zaman harcıyoruz.
Kesinlikle.
Bu tür şeyler değerli şeylerdir. Rüya Hanım da sağ olsun bugün bütün günü bana ayırdı.
Ben teşekkür ediyorum. Sen bütün günü bana ayırdın.
Bakalım neler olacak.
Çok güzel, yeri çok güzel, manzarası çok güzel ama yani böyle büyük bir villaya karşı biraz daha lüks olsaydı, biraz daha şöyle detaylı olsaydı daha güzel olurdu.
Değil mi, değil mi?
Ama bu villayı alın, Çayyolu, işte bu Alaçatlı tarafı, Yaşamkent, o tarafa getirin Beytepe'ye. Yani en az iki katı fiyat eder.
Değil mi? Peki Rüya Hanım'ın çekimleri hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Çok güzel oldu.
Biraz yorucu oldu ama
Abi kaç dakika almışızdır sence?
Herhalde bir 10-12 civarı oldu değil mi?
Evet arkadaşlar, daha önce de söylediğimiz gibi çekimler kolay olmuyor.
Bayağı zor oluyor.
Aynı çekimleri tekrar tekrar almak zorunda kalıyoruz.
Çok zor. Allah yardımcın olsun yani. İşin zor. <laughs> Burak'cığım gerçekten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. Seni de gördüm arkada, sen de farklı bir kamera açısı çekiyordun.
Yani ben de biraz biraz oralardan bir şeyler çekmeye çalıştım.
Şehit abi de benim gibi o da arkadan kamera çekimleri yaptı. O görüntüleri de ekleyeceğiz illa ki bu şeyin içine.
Güzel oldu ama.
Rüya Hanım'ın buraya gelirkenki çalışmalar hakkında ne düşünüyorsun abi?
Vallahi buraya gelirken bayağı bir projeleri vardı ama bakalım devamı nasıl olacak.
Bu sırada bu Kuzeykent bizim olduğumuz yere yaklaşık bir 60 kilometre falan herhalde.
Yok 60 yok. 45 civarı.
Abi. <laughs> Çok da değişmedi.
45.
Yani bizim olduğumuz yerden 45 kilometre uzakta.
Evet.
Yani buraya ev göstermeye gelmek falan
Evet. Yani bayağı bir eşi bu şey olacak artık.
zorlanacak.
Gidecek gelecek. Ben de tabii elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum ama kısmet bakalım inşallah hayırlısı olur.
Evet.
Güzel bir bereketli müşterisi olur. Satılır bir an evvel.
İnşallah. Abi çekimler nasıl oldu? Çekimleri beğendin mi?
Çekimler çok güzel oldu. Gerçekten profesyonel oldu. Hele senin o yakın çekimlerin, bu ışık yani bayağı bayağı güzel oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin abi. Biz de dedikodumuzu yapıyorduk.
Evet.
Kaç tekrar aldığımızı, 45 kilometre uzakta olmamızı konuşuyorduk, sohbet ediyorduk.
Evet.
Evet abi, bundan sonraki çekimimiz nerede?
Evet, sürpriz olsun.
Ankara'nın ne tarafına gidiyoruz?
Ankara'nın en ücra köşelerini ben bulup seni götürmeyi planlıyorum. <laughs> Ama bir dakika, çok güzel bir villadayız hakikaten.
Aynen.
Biraz uzak olmakla birlikte. Fakat şöyle düşünmek lazım. Bu tarafta yaşayan, işte havaalanını çok sık kullanan insanlar için bulunmaz nimet.
Kesinlikle. Gerçekten müthiş bir proje olmuş. TOKİ'nin bu kadar kaliteli bir iş yapabildiğini ben açıkça söylemek gerekirse bilmiyordum.
Değil mi?
Evet. Bu villaya gelene kadar da TOKİ'nin villa yapabildiğini de dahi bilmiyordum. Ama gerçekten başarılı bir çalışma olmuş. Tabii ki aksak yerleri var. Mesela bana göre mutfağı biraz fazla küçüktü.
Fazla küçük. Bu eve göre fazla.
Evet. Ama şunu da düşünmek lazım. Bu evi satın alan birisi mutfağı ne kadar kullanır?
O da var.
O da var.
<laughs> Ve birkaç aile bir arada yaşayabilir yani.
Tabii ki.
Büyük Nasıl?
Birkaç aile mi? Salon benim evimden daha büyük ama. Böyle salon mu olur ya? Neyse yani gerçi videodan göreceksiniz yani salonu çekebilmek için 3 ayrı partta çekebildim. Diğer türlü sığdıramadım çünkü kadraja. Buradan
Bence bayağı bir film çekimi yaptık diye düşünüyorum yani. Ve defalarca kendimi sette gibi hissettim.
kesinlikle.
Öyle diyebilirim.
Yani bataryaların sonuna geldik. Hatta şu anda son bataryalarımız.
Bence izleyenler çok keyif alacak.
Bu videonun arkasına hemen buraya ekleyeceğiz. Oradan çekimimizi izleyebilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum. Burakça'dan herkese sevgiler ve saygılar.